Yeniden merhaba arkadaşlar. Önceki videolarımızda sihirli halka yapımı ve sık iğne yapımını öğrendik. Arttırmayı, eksiltmeyi öğrendik. Bu videoda zincir nasıl çekilir ve trabzan nasıl yapılır? Yalancı trabzan, ikili trabzan ve üçlü trabzanı öğreneceğiz. Ben burada bir örnek yaptım. Zincirimi çekip üzerine trabzanlarımı yaptım. Şimdi sizinle beraber tekrar edelim. İpimi alıyorum. İpimi işaret parmağıma doluyorum ve ucunu tutuyorum. Tığımla buradan bir ip alıp tekrar tutuyorum ve burada küçük bir göz oluşturmuş oluyorum. Tığımı tekrar ipe dolayıp bu gözün içerisinden çıkarıyorum ve tekrar dolayıp çıkarıyorum. Daha sonra bu uçtaki ipi çekip burayı küçültüyorum. Evet, bu bizim ilk zincirimiz. Bundan sonrası daha kolay. Artık burası sökülmeyecektir. Tığımızı ipe doluyoruz ve yaptığımız gözden çıkarıyoruz. Bunu yaparken burayı çok uzatmamaya dikkat edin. Burası uzarsa çirkin bir görüntü olacaktır. Hep aynı büyüklükte sabit kalmaya çalışın. O zaman zinciriniz daha düzgün olur. Diğer türlü biri uzun biri kısa olursa hoş görünmez. Evet, zincir yapımımız böyle. Tekrar etmek istiyorum. Hem zinciri sayarken nasıl saymanız gerektiğini göstermek istiyorum size. Zincire başlarken ilk aldığımız bu göz zincir olarak sayılmıyor. Bu başlangıç. Tekrar alıp içinden geçiriyoruz. Bunu da saymıyoruz. Şimdi bundan sonra yapacaklarımız. Bu birinci zincir. Çünkü biz burayı bırakıp bu ipi çektiğimiz zaman öncesinde yaptıklarımız gidecek ve son yaptığımız burada kalacak. Buradan sonra sayıyoruz. Bu bir, iki, üç, dört, beş, on tane çekelim. altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on zincirimiz oldu.
Önemli olan buradaki büyüklükleri eşit tutmaya çalışmak. Şimdi zincirimizin üzerine trabzan yapacağız. Trabzan yapımına tekli trabzanla başlayalım. Tekli trabzan tariflerde büyük harflerle H D C olarak gösterilir veya tek bir T harfi, büyük tek T harfi olarak gösterilir. Tekli trabzan, yalancı trabzan veya yalancı sık iğne olarak da geçer. Şimdi zincirimin üzerine yapacağım. Geri dönüyorum o yüzden. Biz sık iğne yaparken tığımızın üzerine hiç ip almadan sadece buradaki iple beraber batıp karşıdan ip alıyorduk ve ikisini tek seferde örüyorduk. Evet, bu sık iğne. Peki yalancı sık iğne H D C nasıl yapılıyor? Tığımızın üzerine batmadan bir ip alıyoruz. İpi karşıdan doladım. Tığımda iki ip var. Şimdi sıradaki sık iğneye batıyorum. Sıradaki zincire karşıdan ipimi alıyorum. Evet, bu sefer tığımda üç ip oldu. Tekli trabzanda üçünü tek seferde çıkmanız gerekiyor. Tığıma ipi doladım. Zincire battım. Karşıdan ipimi aldım ve tek seferde çıktım. Gördüğünüz gibi tek seferde çıktığımız için buna tekli trabzan diyoruz. Devam ediyorum. İpimi doladım, battım ve tek seferde çıktım. Sıra sonuna kadar tekli trabzan yapıyorum. İkinci sıramızda ikili trabzan nasıl yapılır onu görelim. Ve son. Son zincirimiz burada. Battık ve tekli trabzanlarımı yaptım. Şimdi örgüyü ters çevirip buraya bir zincir çekiyorum. Daha sonra bir zincir daha çekeceğim. Çünkü ikili trabzan biraz yüksek olacaktır. Ben burada trabzanım geri doğru yatsın istemediğim için iki zincirimi çektim. Şimdi ikili trabzanı yapmaya başlayalım. Nasıl yapacağız? Tekli trabzan yaparken tığımızın üzerine bir ip almıştık. İkili trabzan yaparken de yine tığımızın üzerine bir ip alıyoruz. Ama bu sefer tek seferde çıkmayacağız.
Tığımın üzerine ipimi aldım. Sık iğneme battım. Karşıdan ipi aldım. Evet, tığımın üzerinde üç ip oluştu. Şimdi bunların önde olan iki tanesini öncelikle tek seferde çıkacağım. Evet, en arkadakini bıraktım. Tekrar tığımda iki ip oluştu ve bunları da tek seferde örüyorum. İki seferde çıktığımız için bunun adı ikili trabzan. Tariflerde büyük harflerle D C olarak veya büyük T harfi üzerine tek bir çizgi olarak görünür. Tığımın üzerine bir ip aldım, battım, karşıdan ip aldım. Öndeki ikisini tek çıktım ve kalan ikiyi tek çıktım. İki seferde çıktım. Tekrar edelim. Bir ve iki. Evet. Bu da ikili trabzan. İkili trabzanları genelde elbiselerde kullanıyoruz. Daha hızlı elbise boyunu uzatabilmek için. Sık iğne olduğu zaman biraz daha yavaş uzuyor. Trabzanlarda daha çabuk uzatabiliyoruz. Evet. Şurada son ilmeği de yaptım. Tekrar örgümü çeviriyorum. Bu sefer üçlü trabzan yapacağız. Üçlü trabzan yapmadan önce örgümün başına üç zincir çekmek istiyorum. Yine aynı sebepten dolayı bir zincir çekmiştim. iki ve üç. Evet, üçlü trabzan yaparken tığımın üzerine ipi bu sefer iki kez doluyoruz. bir ve iki. Tığımın üzerinde üç tane ip oluştu. Şimdi batıyorum. Karşıdan ipi alıyorum. Evet, tığımda dört ip oluştu. Şimdi ikişer ikişer bunları çıkacağız. Nasıl? Önce öndeki iki taneden çıkıyorum. Arkadaki ikiyi bıraktım. Evet, son aldığım iple üç oldu. Şimdi şu öndeki iki taneyi çıkıyorum. Çıktım. Ve tığımda tekrar iki tane kaldı. Ve son olarak bu ikisini birlikte örüyorum. Evet, üç seferde çıktığımız için bunun adı üçlü trabzan olmuş oluyor. Tekrar ediyorum. Tığımda ipim, bir kere doladım. Bir kere daha doladım. üç ip oluştu. Battım. Karşıdan ipimi aldım.
Biraz yukarı çekin bu ipi. Çok aşağıda böyle kalmasın. Bunu biraz böyle uzatın. Evet. dört ipim var. İkişer ikişer çıkıyorum. Öndeki ikiyi tek seferde çıktım. Sonrasında oluşan ikiliyi de tek seferde çıktım. Ve kalan ikiliyi tek seferde çıkıyorum. İpimizi iki kere doluyoruz. İkişer ikişer tek seferde, üç seferde bunları çıkıyoruz. Üçlü trabzanı çok sık kullanmayız. Ama yine de bilmekte fayda var. Yani bu e, tariften tarife değişir. Bir tarif sizden dörtlü trabzan da isteyebilir. Bu sefer ipinizi üç kere dolayıp dört seferde çıkarsınız. Beşli trabzan isteyebilir. Bu sefer ipinizi dört sefer dolayıp beş seferde çıkarsınız. Mantık hep aynı. Üçlü trabzan tariflerde büyük T harfi üzerine iki çizgi olarak görünür. Yanlış oldu. Evet. Eliniz alıştıkça trabzanlarınız aynı boy olmaya başlayacaktır. İlk başlarda farklı boylarda olabilir. Gözünüze hoş gelmeyebilir. Vazgeçmeyin. Yaptıkça hepsi aynı boy olacak ve gayet güzel görünmeye başlayacaktır. Evet, şimdi tariflerde bir de ilmek kaydırma diye bir şey karşınıza çıkacak. İlmek kaydırma. Tekrar örgümü çevirdim. Bir zincir çektim. İlmek kaydırma sık iğnenin bir altı. Yani şimdi sık iğne yaparken battım, karşıdan aldım ve bu ikisini tek seferde çıktım. Ama ilmek kaydırmada ilmek yapmıyoruz. Yani tığımı batıyorum. Karşıdan ipi alıyorum ve ben bu ipi şuradan ip alıp örmüyorum da bunu bunun içinden geçiriyorum. Böyle. Buna ilmek kaydırma deniliyor. İlmeği kaydırmış oluyoruz. Battım. Karşıdan ipimi aldım ve örmeden şu ipi bunun içinden geçirdim. Gördüğünüz gibi daha basık bir görüntü oluşuyor. Tekrar edelim. İlmek kaydırma yapıyoruz.
Tığımızı batıyoruz. Karşıdan ipi alıyoruz ve diğerinin içinden geçiriyoruz. Bunları genelde boyut vermek için, kemer yapmak için, cep yapmak için kullanıyoruz ilmek kaydırmayı veya ayakkabının üzerinde böyle bir farklı bir görüntü olsun istiyorsak ilmek kaydırma kullanıyoruz. Evet, içinden geçirdim. Gördüğünüz gibi sık iğneden farklı olarak daha basık bir görüntü oluştu. Sadece şurasını görürsünüz ilmek kaydırmada. Altında şöyle boyutlu bir yer olmaz. Sadece üstte kalan bu iki taraflı gözler kalır ilmek kaydırma yaparken. Örgümün sonuna bir zincir çektim. Örgümü kestim ve bu ipi buradan çekiyoruz. Bu artık sökülmez. Evet. Bu videoda tekli trabzan yapımı, ikili trabzan yapımı, üçlü trabzan yapımı ve ilmek kaydırma yapımını gördük. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve takipte kalın.